Ne var lan?
Elim titriyor oğlum ya.
Bir şey olmaz.
Hadi
Atışlar.
Şarjör tak. Durma kolu çek.
Oradan ben ses atabilir miyim buradan?
Bırak.
Kardeş niye de sesi yapıyorsun?
Dur dur yok. Neyi sıfırlayacaksın ya? <laughs> Manyağa bak hele ya.
Oğlum tut çeksene beni.
Sen attın mı lan? Atsana.
Çek. Ha. Oğlum bu gel şu tarafa gel.
Çekiyorum çekiyorum.
Hadi Nevzat adamlar. Oğlum benim şarjör
Az geri gel. Az geri gel. Sakat
Emniyeti aç.
Kaç tane meydan?
Atış serbest.
Ödevimi atmayın ya ben.
Ortada.
<laughs> Çektim.
Ver. Geç lan otur. Çek kırma kolunu. Bırak. Tek tek atış serbest. Komutanım 3 tane kaldı. 3 tane kaldı.
Bir tane de bende kaldı.
Celo bak. Şişelere bak şimdi splash şişesine.
Yanıyor yanıyor.
Coca-Cola şişesine bak Celo.
Bakıyorum komutanım. Gördüm.